Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Bu bir interaktif video serisi. Bu videonun konusu vekaletle işlem nasıl yapılacak? Vekaletle işlem yapmak e, çok türlü. E, bizim için en kolay e, iki e, yolu e, anlatmaya çalışacağım. Birincisi e, Yunan konsolosluğundan alınacak bir vekalet. Ki bu buradaki avukatlara verilebilir. Burada sevdiğiniz, e, güvendiğiniz bir insana verilebilir. Emlak danışmanınıza verilebilir. Biz e, çok e, vekalet e, sevgilisi, e, sevdalısı bir şirket değiliz. E, üzerimizde çok fazla vekalet var ve vekalet artık ben almak istemiyorum. E, bu işin uzmanı avukat kimse e, ki bizim birlikte çalıştığımız avukatlar var. E, bu avukatlara vekalet vererek işlemi yapabilirsiniz. E, iki türlü vekalet işlemi var. Birincisi Türkiye'de bir Türk noterine gidip e, Türkçe bir e, vekalet e, vermek. E, ki bu, bunu bitirdikten sonra apostil yapıyorsunuz. E, apostilden sonra buraya geliyor. E, Yunanca'ya tercüme ediliyor ve işlemler devam ediyor. Birincisi bu. Bu vekaletnamelerin e, içerikleri değişik olabilir. Full bir vekaletten bahsediyorsak e, vergi numarası almak, banka hesabı açmak, e, bankanızdan vergileri e, ödemek, e, bankanızdan e, mülkün değerini ödemek, e, mülkle alakalı e, alışverişin e, yani kontratta, kontrat günü e, sizin vekil tayin ettiğiniz insanın e, sizin adınıza e, imza atması, ondan sonra oturum izni e, işlemlerinin yapılması, ondan sonra e, kiralama işlemlerinin yapılması, e, olası e, bir e, e, renovasyon için e, mühendislik izninin e, alınması, e, elektrik, su, internet, doğalgaz gibi e, şeylerin de e, değiştirilmesi, bütün bunlar e, vekaletin içinde olabilir. E, burada sizi güvende tutacak e, işlemler, e, daha doğrusu burada riskli olan işlemler şunlar: vekil tayin ettiğiniz insanın sizin banka hesabınıza girip çıkabilmesi. Bunu eğer dışarıda bırakırsanız e, diğer şeylerde e, güvenli e, işlemler e, yapmış olursunuz. E, ben genelde e, e, para işleriyle alakalı e, benim birlikte çalıştığım insanların e, vekil tayin edilmesini e, çok sevmiyorum. Ben bu konularda biraz e, geri kafalıyım. E, gerek yokken e, eğer bir şey için çok çok mübrem bir sebep yoksa, çok çok büyük bir sebep yoksa e, Para alışverişiyle alakalı e, kimseye vekalet verilmesi taraftarı değilim. E, Burada güvenilir, bu işlemi güvenilir kılacak başka bir şey de vereceğiniz vekaleti belirli bir zaman aralığı dahilinde vermek. Onun dışında Yunan konsolosluğundan verebileceğiniz bir vekalet tipi de var. Eğer satın alma işlemi yap, yapmak istiyorsanız böyle bir vekalet hazırlayabilirsiniz. O biraz daha pahalı oluyor çünkü konsolosluğa tercüman da geliyor. Tercüman sizin tam olarak ne yetkiler verdiğinizi size anlatıyor ve işlem öyle oluyor. Üçüncü tipte buradaki basit, en basit şekliyle buraya geldiğiniz zaman herhangi bir noterde yine tercüman vasıtasıyla vereceğiniz bir vekalet olabilir. Vekaletlerle alakalı işlemler bunlar. Bunun dışında vekaletle alakalı herhangi bir şey yok. Birazdan kartlar çıkacak. Hangi konuyla alakalı bilgi almak istiyorsanız o kartlara tuşlayın, o, o kartları tıklayın. Videolarımızı beğenin, arkadaşlarınızla da paylaşın. Bizim üç dört tane video kanalımız var. Bir tanesi Türkçe, hem portföyümüzü gösterdiğimiz, hem benim gözümden Yunanistan'da yaşam yaşamı gösterdiğimiz. Mesela şu arkada Egina Adası'nda bir ev var. O büyük kanalda, Türkçe büyük kanalda. Orada yaklaşık altı bin beş yüz tane takipçi var. E, takipçi olmadan e, izleyen de bir sürü insan var. E, bu kanal e, ayda yaklaşık altı yüz bin e, seyredilme alıyor. E, küçük kanal, e, yani şu anda konuştuğum kanal e, sadece ziyaretçilerimiz için e, hazırladığımız, ziyaretçilerimizin e, kolay bilgi alabilmesi için ve e, videolar arasından hemen e, istediği bilgiyi bulabilmesi e, için kurgulanmış bir e, video kanalı. E, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.